Evet, herkese yeni videodan merhabalar. Bu videoda sizlere 4'e 7 boyutlarında havuz yapımından bahsedeceğim. Bugün <clears throat> ilk günümüz. Havuza şimdi başladık. Harfiyatı alınıyor. Havuz yapılırken dikkat edilmesi gerekenler ve nasıl yapıldığını sizlere aktaracağım. Şimdi havuzumuz genişliği 4 metre ve bu şekilde genişliği de 7 metre. Toplam 28 metrekare yapıyor. Havuz yapılırken makine dairesi ve yanına da bir depo yapılması gerekiyor. Tabi bu deponun da boyutlarının kaça kaç olduğu da önemli. Şimdi havuzumuzun 4 metre genişliği, 7 metre uzunluğu vardı. Makine dairesi, yani mekanik odasını şöyle yapıyoruz. İkiye bölüyoruz. Bu 4 metrelik kısmı biz 2,5 ve 1,5 olmak üzere ayırıyoruz. Genişliği 1,5 metre olacak. Bir tarafın genişliği 2,5, diğer tarafında 1,5 olacak. Bu şekilde derinliği ise 1,5 metre olacak. Yani toplam 7 metre olan uzunluğumuz aslında 8,5 metre olacak. Onun dışında havuzumuzun derinliği 1,5 metre olacak. Havuzumuzun buradaki perde genişliği 25 santim. Temelimizin ise kalınlığı 30 santim olacak. 20 santim de bu arada yapılabilir. Yani perdelerin genişliği 20 santim de yapılabilir. Evet, havuzumuzun genel ölçülendirmesi bu şekilde oldu. Şimdi uygulamaya başladık. Harfiyatımız alınıyor. İlk başta ne yapılması gerekiyor? Öncelikle 4'e 7 yerimizi belirliyoruz. Yeri belirledikten sonra birer metre çalışma alanı bırakıyoruz. Bu çalışma alanında kalıpçı arkadaşlarımız orada çalışacaklar ve bu her taraftan, yani bütün köşelerden 1 metre dışarı çıktık. Yani aslında şu an bu uzunluğumuz 6 metre ama her taraftan 1 metre çıktığımız için 4 metre kalacak sonuç itibariyle. Şimdi burada havuzumuzun köşe noktalarında mutlaka burada yan tarafta nivomuz var. Nivo ile kontrol ediyoruz. Nivo'nun hassas ayarı olduğu için her noktada derinliğin eşit olması gerekiyor. Bunu betonda halledebilirsiniz tabii ki de ama havuz işi ciddi bir iş, önemli bir iş. O yüzden ileride çatlamaması için her noktayı mutlaka nivo ile aynı kota getiriyoruz ve çalışmamızı o şekilde yapıyoruz. Şimdi bizler de dediğim gibi başladık.
Şu anda onun dışında bahsedeceğim konulara da değinelim. Şimdi havuzumuzun derinliğinden bahsettim zaten. 1,5 metre. Burada neden 30 santimlik bir temel yapacağız ondan da bahsedeyim. Şimdi burada aslında havuzumuzun temelinin ne kadar sert bir temel olduğunu görebiliyorsunuz. Tabii şu anda zemin etüdü yapılarak da bu sınıfı bakabiliriz elbette. Ama biz uygulamada baktığımız zaman zemin gerçekten sert bir kaya gibi bir şey var. Çünkü yüksekliğimiz de bu arada fazla. Şu an rakım olarak yüksek bir yerdeyiz. O yüzden de burada yaptığımız çalışmada 30 santim temel kalınlığına karar verdik. Tabi zeminin kötü olması durumda yani bu 1 metreye kadar bu temel kalınlığı çıkmalıdır. Biz burada radye temel yapacağız. Ama dediğim gibi bu kalınlık çeşidi farklı noktalarda değişebilir. Burada genel hatlarıyla uygulama bu şekilde yapılacak ve havuzumuzu yaptıktan sonra bu havuzumuz üstten taşmalı bir havuz olacak. Tabi diğer havuz çeşidi skimmer dediğimiz bir havuz var. Ama biz onu burada uygulamayacağız. Burada üstten taşırmalı 4'e 7 metre boyutlarında 1,5 metrede derinliğinde bir havuz yapacağız. Burada aslında havuzun genel sisteminden de bahsedeyim, nasıl çalışacağından. Şimdi havuzumuzun bir makine dairesinde denge deposu var. Bir de mekanik odasında pompa var. Şimdi burada sular taştıktan sonra denge deposuna düşüyor. Denge deposundan makinaya, odasına, oradan da pompa yardımıyla tekrar havuza veriliyor. Ve buradaki havuzumuzda ısıtma sistemi için eşanjör kullanacağız. Bu eşanjör ne işe yarayacak? Bu eşanjör burada doğalgaz olması durumunda, tabii şu an bu evde doğalgaz yok. Doğalgaz olması durumunda direkt eşanjöre bağlandığında havuzun sıcaklığı yaklaşık 30-35 dereceye kadar artırılabilecek. Ama biz burada nasıl bir çözüm bulduk? Burada makine dairesini daha sonradan bağlayacağımız bir ısıtma sistemi için, yani bu havuzun ısınması için bir kazan sistemi kuracağız. Bu kazan hem yapıyı ısıtacak hem de havuzu ısıtacak arkadaşlar. Kazan dairesiyle işlemi yapabilirsiniz eğer doğalgazınız yoksa. Burada yakıt sistemi olarak da kömür ya da pelit dediğimiz bir malzeme var arkadaşlar. Daha çok Kocaeli ve Sakarya bölgesinde kullanılıyor. Mutlaka bilen arkadaşlar vardır. Bu malzeme ile kazan dairesi çalıştırılıyor ve havuzumuzu ısıtacağız eşanjör sistemiyle.
Bir de klorlama sistemi var arkadaşlar. Bu da dahil edilebiliyor. Sonuçta bu havuzun bir temizleme, yani havuzun temiz görünmesini sağlamalıyız. Bunun için de klorlama yapılması gerekiyor. Bu klorlama aleti tuzu, yani gerçek tuzu direkt olarak kendi içerisinde klora dönüştürüp havuzun içine vermekte. Farklı olarak klorlama sisteminden farklı olarak da dışarıdan klor atabilirsiniz ama klor zararlı bir malzeme diyebilirim. Dışarıdan atıldığında kimyasal bir malzeme olduğu için havuz çok iyi temizlenmiyor diyebilirim. O yüzden de havuzun berrak bir görünüme sahip olmasını istiyorsanız mutlaka klorlama aletinin, makinesinin kullanılması gerekiyor. Bu makine dediğim gibi tuzu direkt olarak kendi içerisinde klora çeviriyor ve bu kloru da kendisi otomatik olarak havuzun içine veriyor. Ve bu sayede aslında temiz ve berrak bir su elde etmiş oluyoruz. Evet, buradaki <clears throat> çalışmalarımız şu anda devam ediyor. Havuzun yaklaşık yarısına gelmiş bulunmaktayız. Bundan sonra şuradaki mesafeye kadar havuzumuzu temeline devam edeceğiz ve sonrasında artık havuzumuz son halini alacak. Tabii bununla ilgili daha detaylı videolarda mutlaka sizinle paylaşacağım. Başka videolarda görüşmek üzere.